Merhaba arkadaşlar. Bugün yepyeni bir videoyla karşınızdayım arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta görevleri yapmaya çalışacaktık. 24 dakika var. Görevleri yapamayacağız. Ama ben yaparım yine. Bugün sizlerle birlikte şurada soygun günün adayları maçı atacağız. 5 maç atacağız. Ondan sonra bakalım neler olacak. Şuradan maçımıza başladık derken hemen şuraya ulti ulti ulti. Güzel. Güzel. Lan. Neyse benim şeyim hasar veriyor. O güzel oldu. Ya başlayacağım abi ya. Başlayacağım, başlayacağım. Başlayacağım ya. Ya of. Nasıl? Ya nasıl ya? Yok benim ultim var. O ulti benim son şeyim var, evet. Evet, ilk maçımız oynandı. Şimdi ikinci maçımıza geçiyoruz. Ve Poco geldi ya. Poco. Niye geliyorsun Poco? Oha. Karşıya bak. Spike. Oha. Ne ulti doldurdum be. Hemen git kardeş. Ana. Hemen git de kardeş. İkinciye uçamıyorsun. Ya bu nasıl bir şeydir? Gözünü seveyim ya. Nasıl bir ilahlıktır ya. Öf ya. Hadi vur daha. Anam Jackie buraya geldi. Lan Jackie. Jackie. Jackie, Jackie, Jackie. Hadi gelsene Jackie, bir daha ne oldu? Aslanım benim son darbeyi nasıl bak. Yes. İkinci maçımızda da galibiyet. Üçüncü maçımızı geçirelim. Hadi. Biraz kötü konuştum. <laughs> Ay herkes geldi. Hadi bakalım. Karşıda bir kişi eksik. Bu da zaten geldi. Karşıda Mortis falan var. Abi benim ultim yine doldu. Hemen ultimi atacağım. Ultim hasardan başlasın abiciğim. Hasar vermeye ultim başlasın. Ultimi attılar. Hadi bakalım ulti. Bir şeyler yap. Göster gücünü. Ulti, ulti, ulti. Ultim var ya abi. Ulti çok iyi bu arada ya. Yani ben diyeyim. Ah, bizimki gitti oraya. Aha Mortis öldürdü. Kanka bırak. Kanka.
Yine 3. maçımızdan da galibiyet. Acaba 5'te 3 mü gideceğiz? Kafalardaki soru bu. Bence gidemeyeceğiz. Burak keşke şey verse arkadaşlar. Kupa verse var ya. Öf. Biz bir ara kuzenimle çok kasmıştık. 18 maç galibiyet almıştık. 18 maç, 18 maç artı 8. Bayağı iyi. Brock. Bırak. Ne? Nasıl ya? Ulti neyse ulti. Ultimiz hazırda. Şlak şlak şlak. Klik klak kluk. Onun ilk hasarı sen ver ulti. Yürü bakalım. <laughs> Ultim benim çok iyi ya. Klik klak kluk. Organizeyi bozamazsın kardeş. Organizeyi bozamazsınız. Çok güzel ya. Ya Carl! Ya Carl! Üçüncü maçımızdan da neyse. Ama Carl benim şeyim alacak diyor. Taretim. Taretçi kalıyor. Of. Dördüncü maçımızda da tam olarak team geldi. Hadi bakalım. Tam olarak team. Anam anam yavrum yavrum anam anam yavrum oldu. Anam anam yavrum yavrum. Kanka beni ben senden ben bir ulti kasayım. Penny. Güzel. Ya, helal lan Penny. Vur. Taret. Ya bu ne? Başlayacağım ya. Bana salın, benimkine salın. Benimkine salsanıza botlar. Ne Flort Tina. Son maçımıza geçtik. Video kaç dakika olmuş? 5 dakika mı? Biraz kısa olmuş. 5 dakika. Neyse hadi. A, B, E, B, C, D, E, F, G, H, I, J, K, L, M, N, O, P. What? Herkes orada gidiyor lan. Ana Penny attı ultisini. Neyse bizim hasarcı verecekler çok. Hayır, son 3 maç yapacağım. Canım sıkıldı. Şimdi de galibiyet. Ne abi? Penny Tariti. Son 2 maç kaldı geriye. Hadi bakalım. Video biraz uzun olmasını istemiyorum ama tam 6 dakika olmuş.
Vur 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 vura vura vura. Aha uy, ulti var. Git oğlum. Hepsini ağzını kır. Bizimki baksana be, ne vuruyor be. Ey ya. Hop hom. Oy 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 oy. Suya bak, oradan sıkıyor. Garibim. Garibim. Son vuruşu bizimki yapsın. Garibim. Bence ben tekrar oynarım abi. Edgar da oynadı. Primo Punch oynamadı. Primo Primo Punch Punch. Son maçımıza geçtik. Geçtik. Hadi bakalım. Ay şunu şöyle yapmayalım. Bu. Güzel. Geç oğlum. Aa, burada bunun Edgar oynasa çok hasar alır. Felaket felaket. Bizimkiler de. Bizimkiler felaket de felaket. Oha. El Primo direkt aldı işi ya. Dedim ki felaket felaket. Oh yes. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadarlıktı. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Bir dahaki videoyu için görüşmek üzere.